Hacı Yakışıklı, AK Parti içindeki paralel yapılanma. Hazreti Ömer halife seçildiği gün, bir hata yaparsam ne yaparsınız diye sormuş. İçlerinden biri seni kılıcımızla doğrulturuz deyince halifemiz ellerini açarak Allah'ım yanıldığımda beni düzeltecek halkım olduğu için sana şükürler olsun diye dua etmiş. Yine Hazreti Ömer hutbe esnasında kadınlara mehir verirken aşırıya gitmeyin der. Bunun üzerine bir kadın, ey Ömer senin buna hakkın yok, zira Allah Nisa suresinde birisine yüklerle mehir verseniz bile onun içinden bir şey almayın buyuruyor diyerek koskoca halifemize itiraz eder. Bunun üzerine Hazreti Ömer, atın bu kadını dışarı, öteleyin yok sayın demez. Bilakis şöyle der, Ömer yanlış yaptı, kadın doğru söyledi. Kıymetli dostlar, kardeşler, büyükler, Allah'ın sözünü dinlemeyip kimin sözünü dinleyeceğiz? Bir kavme olan kininiz sizi adaletsizliğe sevk etmesin emrini bugün paralel yapılara ve muhalefet partilerine kızarken haksızlığı savunmamak şeklinde de anlayabiliriz. AK Parti hükümeti ve Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'nin ufkunu açmış, çağ atlatmış, devletimiz içindeki illegal yapılanmaları büyük oranda bertaraf etmiştir. Birçok vatandaşın ağzından Allah Cumhurbaşkanımıza uzun ömürler versin duasını içtenlikle söylerken defalarca duydum. Her fani gibi, her insan yapımı ürün gibi AK Parti'nin de hataları vardır. Hiçbirimiz bu hataları savunmak zorunda değiliz. Aynı şekilde bu hatalar üzerinden hükümeti yerle bir etmek isteyenlerin o büyük adaletsizliğine de gark olmak zorunda değiliz. Muhalefetin ülkeye verdiği en büyük zarar budur. Her olayda haklı veya haksız Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef almaları toplumda bir reflekse sebep oluyor. İnsanlar daha büyük bir haksızlık görünce Erdoğan'ı savunmaktan onu veya hükümeti eleştirmeye fırsat bulamıyor. Her halükarda iki yanlış bir doğru etmiyor. Muhalefetin her yapılanı karalama taktiği yüzünden iyi ve kötü arasındaki çizgi kalkınca bu sefer birileri de AK Parti'yi eleştiren herkesi haklı dahi olsa makul şüpheli ilan etmeye kalkıyorlar. Fatih Tezcan bile onca mücadelesine rağmen yaptığı bir ironi nedeniyle paralelci yaftası yemekten son anda kurtuldu. Aynısı Abdurrahman Dilipak abinin de başında. Şimdi bunları yazıyoruz diye bizi bile paralel ilan edebilirler. Hele bir de bu yazımı Zaman Gazetesi alıntı yapar, S T V Haber okursa yandık. En acısı ise eleştirdiğiniz bir grubun mensubu gibi gösterilmek. İşte bu zulümdür. Çözüm sürecinde de aynısını yaşadık. Siz Kayseri'de ve bazı illerde paralel olduğu için görevden alındığı düşünülenlerin çeşitli yerlerde başkanlık makamlarında olduğunu biliyor musunuz? Peki onca kızdığımız Hakan Şükür, İdris Bal, İdris Naim Şahin, Ahmet Öksüzkaya, Ertuğrul Günay AK Partili vekiller değil miydi? iki bin on bir seçimlerinde birileri çıkıp bunlar paraleldir sakın oy vermeyin deseydi, bunu diyen kişi manevi lince tabi tutulmaz mıydı? Ülkeden kovulma noktasına gelirdi. Zekeriya Öz neredeyse tüm ülkenin süper savcısıydı. Tatlı, cici ve makul bir adamdı değil mi? O sebeple aday seçerken muhalefet bir kere düşünüyorsa AK Parti üç kere düşünmelidir. Zira iki bin on beş seçimlerinde Allah'tan mani olmazsa tek başına iktidar yine AK Parti olacağı için işi sağlam tutmalı, ülkenin kaderini doğru tayin edecek kadrolar oluşturmalı.
Paralel yapılar bir an önce temizlenmeli ki bu iş uzadıkça birileri yine hain planları devreye sokup önüne geleni paralelci ilan etmeye başlayacak. Artık iyice gözümüzü açmalıyız. AK Parti'yi her eleştiren paralel olmadığı gibi çeşitli kadrolar içinde şu an aktif paraleller var. Gazetemize üç yüzün üzerinde dava açan Fethullah Gülen'in doksan dokuz hatasına rağmen sadece bir doğrusu varsa biz bu doğruya yanlıştır diyemeyiz. Aynı şekilde doksan dokuz doğrusu olan bir kişinin bir yanlışı varsa buna da doğrudur diyemeyiz. Ne tek yanlıştan dolayı adam sileriz ne de tek doğrudan dolayı adam olmayana adam deriz. Hak rızası için ne doğru dedik diye yandaş oluruz ne de yanlış dedik diye hain oluruz. Bizim için biricik gerçek Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimiz'dir. Ölçü budur. Paralel yapılarla, Siyonistlerle, dünyanın çağdaş baronlarıyla, yirmi sekiz Şubat zihniyetli patronlarla, eli kanlı zalimlerle, Kemalist zihniyetle adam satanlarla, adaletsiz kadılarla sonuna kadar mücadele edeceğiz. Bu mücadeleyi yaparken kendi paralel yapılanmamızı oluşturursak, işte o vakit bir arpa boyu yol gitmemiş oluruz. Ve Üstad şöyle der: yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. Hacı Yakışıklı, Yeni Akit.